Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us adlı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ve yanımda e, Gaca Eco var. Selam de.
Merhaba. Selam. Bir de ben varım.
Evet, yanımda Esra var. Şimdi Eco, sen mi önce gireceksin yoksa ben mi önce gireyim?
Ben önce E, İlk önce Eco giriyor.
Tamam, sen az kişinin olduğu bir şeye gir.
Leyla.
Ama o dört kişilik ya. Hayır, ondan çık.
Oy, ay, aynen.
Önce ben gireyim bence. Sen girme.
Tamam.
Şimdi hangisine girelim?
Bir tane imposter olsun. Bir imposter.
Ha, bir impostor oldu, buldum. Kodu sana söylüyorum. Q
Q. Bir dakika. Evet, Q.
Z
Z. Bir dakika bekleyin. Yani yanlışlıkla A yaptım. Q.
Q Z
Z.
G G U F.
G G. U B.
Gir.
O girdi.
Merhaba Joe.
Ece o nasıl bir renk?
O ismi birisi daha geldi. Yavaş yavaş çoğalmaya başladık arkadaşlar.
Sen mi dedin Ece?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz bekledik. Şimdi bir kişi daha geldi. Full kişiyiz. Şimdi aramızdan birimiz imposter oluyoruz. Kim acaba?
Herkes kulaklarını kapatsın.
İnşallah ben imposter olurum. Şşş. Ya! Arkadaşlar imposter olamadık. Tüh ya. Nerede görev var?
Evet arkadaşlar. Ecrin'le Ecrin galiba imposter, çok şüphelendik.
Hmm.
Onu innocent oldu.
Şurada bir internet kablosu var. Tamam, internet kablosunu yaptım. TikTok diye bilgisayarımdan geçti.
O.
Or mu? O o. Sadece o.
O R.
Ece, senden şüpheleniyorum.
Evet, Ecrin takip ediyor bizi. Çok şüphelendik he.
Gelme Ece.
Ecrin ne biçim isim koymuşsun?
Arkadaşlar sesi full kapattı.
Yeşil kesin imposter değil çünkü yanından geçti. Ben
Bir düğmeye bas. Turuncu düğmeye bastı.
kim impostersa hiç kimse kimseyi öldürmüyor.
Yuh yani.
Oha. Yo, herkese bak. Herkes ölmüyor.
Ecrin, ben maviden şüpheleniyorum. Çünkü mavi en son bir kişiyle yan yana geldi. Sonra tek başına çıktı bir yerden. Bence mavi arkadaşlar.
Ben mavi veriyorum.
Belki mavi.
Mavi mavi.
İki kişi sana oy vermiş.
Aa, ama böyle olmaz ki. Eşitlik. No one was ejected T. Bir impostor remains.
Şu ikisinden birisi var ya. İkisinden birisi.
Lan!
Ay.
Nerede?
Bak beni takip et bak burada.
Aa, gördüm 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 gördüm. Ekranda gözükmüyor ya. U S düğmesi var ya, U S düğmesi yüzünden gözükmüyor. Sen koş, yap yap yap.
dört sekiz dört sekiz
Lan. Ben alttakini mi yapsam? Ben buradakini yapıyorum, sen alttakini yap.
bir.
Koşun, alttakini yapın.
Ben onu yaptım.
<laughs> Ben imposter'dım.
Evet arkadaşlar, Onur kazandı.
O yüzden seni seçiyorlardı.
Ha, önce ben geldiğim için ben start diyorum.
Onur kırmızıyı bana versene.
Hayır, kırmızı bana yakıştı.
Ama bak maskeyle kırmızı çok güzel oluyor. Sen siyah al.
O siyah yakıştı süper Onur.
Vay Onur. Onur oyunu sen mi başlatıyorsun?
Aynen. Bekliyoruz, bekliyoruz.
Ama başlatamıyor şu anda.
Bir dakika.
Ya oyundan çıkacağım ben. Bak kimse siyah olmamış.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Siyah.
Kaldığımız yerden ve çok hızlıyız şu anda.
Onun yapımcısı spreyde çok hızlı yapmış.
Bu sefer kırmızı ben oldum.
Ee, şimdi yine kırmızı oldu.
Kim baş yaptıysa başlasın artık.
Evet.
Şey başlatıyor. M O B
Başlattı.
Arkadaşlar S yaptım çünkü şey gözükmüyor.
Evet. Among Us böyle.
Hadi full kişiyiz, başlayalım. Arkadaşlar muhtemelen bir el daha oynayacağız. Sonra video kapatırız belki.
Yok yok, ikiye daha oynuyor.
Şu an sekiz kişi var oyunda.
Başlatalım hadi ya, başlatın.
Herkes start diyor.
Aha başlatıyor. beş, dört, üç, iki, bir.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha impostor olsa ben şaşırırım da olmadım.
Aa!
Evet arkadaşlar, bu sefer innocentiz.
Oha ben burada doğdum. Onur gel bak. Oha. Yok neden orada doğdu?
Evet arkadaşlar, ikisi de
Aa, kahverengi düğmeye başladı arkadaşlar.
Kimse ölmemiş. Aa kırmızı ölmüş. Kırmızının da ismi yok.
Ben yeşilden şüpheleniyorum. Sami Yusuf.
Ben kendimi seçeceğim.
Ecrin sen imposter değilsin.
Ben kapalı yeşilde. Ben kapalı yeşilden şüpheleniyorum. Ama kahverengi de olabilir belki.
Ma de
I am imposter mı? Ece sen kendi imposter diyorsun. Aa, Sami Yusuf oyundan çıktı. O zaman ben de Dump'a veriyorum. Vote. Ben ben imposter.
Ecrin ne yapıyorsun? Imposter değilsin ya.
Boş ver işte.
Tamam.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Ece yanımızdan ayrılıyor.
Bye.
Bay bay.
Keşke oyundan çıkmasaydım. Evde devam ederdim.
Doğru söyleyebilirsin mesajlaşa. Arkadaşlar kahverengi diye birisi var.
Ben gidiyorum.
Resmen söylemiyor. Evet arkadaşlar, kahverengi seçiyorlar. Bir kişi bile beni seçmiş. Güle güle kahverengi. Imposter'ıma bakalım. Aa, imposter değil. Görev yapmaya devam edelim arkadaşlar. Burada bir görev var arkadaşlar. Ama öyle basarsınız olmaz ki.
Bunlar ikinci videosunu çekti.
Arkadaşlar bence beyaz. Ben beyaza oy veriyorum. Beyaz çok şüpheli davranıyor. Bence beyaz. Aa, ne oldu? Anlamadım. Neyse, bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.